Merhabalar. Bugün sizinle dizlerimizle ilgili konuları konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi vücudumuzun en önemli mekanik sisteminde hareketleriyle vücudun yükünü en fazla taşıyan eklemimiz olan dizler hakikaten günün içindeki aktivitelerimiz sırasında bizim için önem kaydediyor. Dizlerimizin sağlıklı olması bizim aktivitemizin artacağını, günlük yaşam kalitemizin artacağını gösteriyor. Dolayısıyla dizlerimize iyi bakmamız gerekiyor. Peki bunu yaparken neye dikkat etmeliyiz? Evet, dizimiz doğru beslenme istiyor. Yani doğru beslenerek vücudumuzun üzerine fazlaca yükün binmemesini istiyor. Fazla ağırlıklar, fazla yük taşıma, kilo dizimiz için gerçekten ciddi sıkıntı. Peki bu aldığımız doğru besinler, iyi gıdalar vücudumuzda bütün her yere dağıldığı gibi dize de dağılıyor. Eklem sıvısına giren bu gıdalar kıkırdağı çok iyi besliyor. Peki takviye almalı mıyız? Hayır. Doğru beslenen bir insanın takviye almasına gerek yok. Ama bu kıkırdağın bu sıvıyı alabilmesi için de harekete ve egzersize ihtiyacımız var. Vücut ne kadar çok hareket ediyorsa, ne kadar iyi hareket ediyorsa dizin eklem sıvısı da o kadar salgılanıyor. Eklemlerde suyun bitmesi, eklem sıvısının bitmesi diye bir durum yok. Hareket ettiği sürece vücudumuz hangi yaşta olursak olalım eklem sıvısını salgılıyor. Dolayısıyla doktorların hep bize, herkese, bütün hastalara söylediği hareket, aktivite burada ciddi derecede ön plana çıkıyor. Eklem sıvısını arttıracak olan hareketler gün içindeki aktivitelerimiz ve egzersizlerimizle daha iyi hale geliyor. Peki vücudumuza binen yükleri düzenledik, doğru beslendik, aktivitemizi arttırdık. Hepsi yetiyor mu? Tabii ki yetiyor ama sadece bununla da değil. Vücudumuzun tamamını düşünmek gerekiyor. Yani üşütmemek, ters hareketlerde bulunmamak, yeni bir travmaya maruz kalmamak. Yani yaptığımız aktivitelerde, sporda da kondisyona çok dikkat ediyoruz. Yanlış bir hareket, aktivite sırasında sakatlıklar vücut fonksiyonel şeyimizi, konforumuzu kaybetmemize sebebiyet veriyor. Onun için dize önem veriyoruz. Dize önem verdiğimiz kadar vücudumuza da önem veriyoruz. Teşekkür ederim.